Yerel seçimlerde AK Parti'den Kovancılar Belediye Başkan aday adayı olan Vahap Gök, Kovancılar İlçe Başkanlığı'na giderek resmi müracaatını yaptı. Vahap Gök, ilçe başkanlığında kalabalık topluluk ve sloganlarla karşılandı. AK Parti Kovancılar İlçe Başkanı Rıdvan Koç, aday adayı Vahap Gök'e başarılar diledi.
İlçe başkanı olduğumuz için bütün aday adaylarımıza mesafemiz aynı. Ama tabii ki Kovancılara yaptıklarını bugünkü katılımıyla beraber Kovancılar'da neler yapabileceğini gösteriyor kendisi. Başkanımıza adaylık yolunda hayırlı olmasını diliyorum. Rabbim yolunu açık eylesin.
Kovancılar Belediye Başkan aday adayı Vahap Gök, Kovancılar ilçesinin sorunlarının giderilmesi ve Kovancılar'a hizmet etmek için aday adayı olduğunu söyledi.
yedi gün yirmi dört saat çalışma programıyla ilçemizdeki pro-, pek çok problemi çözüme kavuşturmak için ve çalışmak için geliyoruz. Cumhurbaşkanımızın özellikle belediyecilikteki hizmet hassasiyetinin farkındalığı ile Türkiye yüzyılında yakışır şekilde ilçemize yapacağımız vizyon projelerle damga vuracağız. Yönetimimizde herkesin söz sahibi olduğu, katılımcı ve şeffaf yönetim biçimiyle kararlarımıza temel ilkemiz olacaktır. Bu temel ilkeler ışığında eğitimden kültüre, alt yapısından üst yapısına, sosyal belediyecilik uygulamalarından e-belediyeciliğe kadar her, her anlamda ilçemize önemli hizmetler gerçekleştirmek istiyoruz. Sorunları biliyoruz. Çözümleri için projelerimiz hazır. Kendime ve ekibime güvenim tamdır. Yaklaşık yarım asırdır yaşadığım Kovancılar'a borcumu ödemek için ilçe başkanlığında ve belediye meclis üyesi, üyeliği dönemimde kazandığım tecrübeyle ilçemize, değerli hemşehrilerime hizmet ettirmeyi hedefliyorum. Şirin ilçemizi yeniden muhteşem günlerine kavuşturmak için desteğinizi bekler. Hepinize en içten duygularımla saygılarımı sunuyorum.